Bakalım bir bakır daha vardı sanki. Sanki, sanki, sanki. Lay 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 lay. Birazcık WC banyo. İşte bu kadar. Haydi bakalım. Oo! Bak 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 şuraya bak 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 bak. Dokunman yeterli arkadaş, bu nasıl bir Allah Allah. İşte böyle arkadaşlar. BioBelinda'yı kullanmayanlara acıyorum ben. <laughs> Artık gerçekten o evde tanışmıyorsunuz ya BioBelinda'yla, çok üzülüyorum. Yani üye olsanız ne olur? Allah aşkına fabrikadan direkt çıkış fiyatıyla alsanız şunları. Size çalışın, iş yapın. Gel üye ol diyorum, diyor ki ben uğraşamam. Ya arkadaş sen uğraş diye mi sana üye ol diyorum? Uğraşırsan ne ala? Parasını kazanırsan ne ala? Allah Allah. Ne insanlar var yahu. Üye olunca ne oluyor arkadaş? Al işte fabrikadan. 35 gün sonra öde. Ha? Ne var yani ya bu kadar? Şu ürünlerin mucizesine bir bak ya. Allah'ım ya Rabbim. İşte böyle. Arkadaşlar BioBelinda'ya üye olursunuz. Ürünlerinizi seçeriz. 35-40 gün sonra ödersiniz ya da 4 üye yapar 86 lira borcunuzdan düşürürsünüz. Minimum 130 lirayla üye olursunuz. 130-140 gibi bir şey. Maksimum 250 lira. Ama bu işi iş olarak yapmayı düşünenlere 250 lira seviyelerini görmek için. 250 liralık üyeyle tavsiye ediyorum. Ama ben yapamam, ben çalışırım, çalışamam diyenlere de kullanıcı olurum ben diyenlere de en düşük 130-140'la üye yapıyoruz. Efendim, dostça kalın, hoşça kalın, BioBelinda'yla kalın. Bay bay.